Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun daha tanıtacağım. Yani işim bu zaten. Videolardaki amacım bu. Oyun Combat Master. Yani başlamadan ben oyunu anlatayım direkt. Yani günümüzde Call of Duty çok bilen yok. Ama günümüzde de Türkiye'de Call of Duty çok meşhur değil. Ama yani bilen de var tabii. Oynayan da var hatta. Neyse arkadaşlar, Call of Duty Warzone gibi oyun. Ya oyunun modları var tabii ama Call of Duty'ye çekmiş oyun genellikle. Öyle. Zaten özellikle bu Combat Zone ya Warzone işte Call of Duty Warzone. Bu da öyle TDM ya da şey Deathmatch. Team Deathmatch işte şu üçünü hatırlamıyorum neydi. Şunu denemedim. Bunu da denemedim. Bu da operasyon. Ama CS'deki gibi operasyon değil yani. Neyse. Ben TDM veya DM Team Deathmatch ya da Deathmatch girmeyeceğim. Combat Zone ya da Warzone gireceğim. Aman aman maçı bulsun geliyor. Evet arkadaşlar, maçı buldu. Giriş bile aynı aslında Call of Duty ile, yani Call of Duty Warzone'la. Bak kayıttayız. Yani Call of Duty Warzone'la aynı hatta dediğim gibi. Uçak yine. Harita da böyle. Harita çok güzel değil. Başka bir harita yok zaten. Oyun da öyle zaten çok da grafik, ay, sistem isteyen bir oyun değil yani. Benimki 60 FPS'te sabit. Eğer ki bu mod oynayacaksanız da şurayı direkt atlayın derim. Burası en iyi yer. Bak kalkan bile var yani. Kalkan bile Call of Duty Warzone'da var. Bir kere oynadığım için biliyorum. Ben bir kere derken oynuyorum. Gördüğünüz gibi çok da iyiyim zaten. Allah nazar değdirmesin. Ama oyunda bir helikopter var. Çok kötü. Yani helikopteri bulan alıyor gibi. Gördüğünüz gibi yumruk arkadaşlar aldım. O iyi vurdu lan.
Good luck. Show me the money. Blocking on target.
Böyle kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, geri geldik. Birisi aradı. Kısacası öyle bir arkadaşım aradı. Arada videoyu bölmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın yani.
Bunu alsak mı? Ya da almayalım, gerek yok. Bugün bu arada ilk defa bir yorum aldım arkadaşım dışında. Başka birisinin sanırım. Aynen. Öyle o kişiye de teşekkür ediyorum yani. İsmini unuttum. Kusura bakmasın yani. Allah razı olsun ya, başka bir şey demiyorum. Çünkü ben birisi bana yorum atarsa harbi harbi çok sevinecek bir insanım. Bu dediğim arkadaşın da şeyde şikayet olmuş. Depolaması olmadığı için indiremiyormuş. Onu belki bir bakarım. Yani onun dışında nereden indirebilirsiniz diye. Bilmiyorum, belki çekebilirim. Pek emin değilim ama belki çekebilirim. Neden olmasın yani. Bakın gördün mü? Ben helikopterle savaşıyorum. Ters şurada. Yani anca hasar vererek gidiyor da çok fazla vermemiz lazım. Maalesef. Bir tane helikopter var. Kaç adam kalmış? 9. Yani saymazsak 8. Yani 2 tane helikopter var. 3. 4 kişi var. Tamam. Şimdi korunacak bir yere geçmem lazım. Bu tarz kapalı yerlere. Yani belki geçecek yer var. Böyle bir hareket yapalım yani. Ya vursak da çok da bir şey değişmez, yaramaz da yani. Ha, bu bak daha önceki girdiğim yer bu arada.
Yani saklanacak yer yok mu hiç? Aa, o tarz bir yer lazım. Ya. Zaten çok iyi oldu. Bu da böyle bekleyeceğiz aga. Başka bir çare yok gibi. O helikopterler dediğim gibi sıkıntı. Adamlar nerede? Aha. Oo, havayı sıkabiliyormuş, korktum lan. Evet, bu kadar yani. Oyunda hemen kolay bir yerler var. Değişebiliyor. Oyunda pay to win'lik var mı? Yok. Pay to win değil oyun yani kısacası. İyi. Yani günümüzde artık oyunlar pay to win olmuş çünkü. Sevmiyorum. Ya mesela Türkiye'de en meşhur Türk oyunu bile Zula. O bile öyle yani. Zula ben nokta çok seviyorum. Bari o zaman videoda olduğum için bir tane kasa açamıyoruz. Hadi açalım bir tane ne olacak. Ha, bu benim ne işime yarayacak ya. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bak en önemlisi yorum da atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.